Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak incelemeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlı olarak incelediğimiz grafiklerdir. Şimdi bugün BRKSN, ENJSA, BERA, AYCES ve CEMAS hisselerin analizini yapacağız. Tabii ondan önce endeksimizde yine bir negatiflik var. Bugün birçok hisse tabanla kapattı. Endeksin bir durumuna bakalım. Bugün story atmıştım endeksin tahmini senaryosu ile ilgili. O da şuydu. Şimdi haftalıkta biliyorsunuz 21 haftalık ortalamayı aşağı kırdıktan beri bizim trendimiz negatifte. 21 haftalık ortalama direncimiz şu an 1424-26'lı seviyelerde. Mutlaka bu seviyelerin üzerine çıkıp hatta şöyle 1440'ların üzerine tırmanıp yukarıda kalıcı olması lazım. Ama endeksin muhtemelen EMA 50'ye kadar inme eğilimi olacak gibi gözüküyor şuradaki satışlardan dolayı. Şimdi öncelikle şimdi günlük periyotta arkadaşlar burada EMA 200 yani 200 günlük ortalama desteği ve şuradaki majör trendimizin desteği var. Çok güçlü bir destek. Bu destek seviyesine kadar tekrardan inerse 1340 TL seviyelerinden destek bulması gerekiyor. Bakın 1340 TL seviyesi önemli bir destek. Eğer bu seviye aşağı kırılırsa işte o zaman problem. Çünkü şuradaki yükselen majör trendimizi görüyorsunuz. Pandemi düşüşünden beri yükselen trendimizin güçlü desteğidir bu majör trendimiz. Bu sebeple 1340 TL'nin altına bir kere kırılmaması, kırılırsa da şu tarz bir fitil hareketiyle tekrar toparlanması gerekir mutlaka. Bu seviyeye kadar dediğim gibi düşerse ve buradan toparlanırsa belki buranın bir ikili dipe çevirme ihtimali dahi olabilir. Yakından takip edilmeli. Haftalık periyotta da en güçlü seviye, hadi 1340 kırıldı diyelim. Çok güçlü EMA 50 desteği var. Yani 50 haftalık ortalama desteği artık 1310 TL seviyesinde. Hani bunun da altına artık düşürmezler diye düşünüyorum. Yukarı doğru tırmanacaksa da dediğim gibi mutlaka 1425 TL seviyelerini tırmandıktan sonra 1444'lerin üzerine kendini atması gerekiyor. Şimdi MACD indikatörümüzde histogram kırmızı olduğu için ve mavi turuncuyu aşağı kesmiş olduğu için negatif trend söz konusu. Eğer endeks yükselecekse mutlaka mavinin turuncuyu yukarı kesmesi ve histogramın yeşile dönmesi gerekiyor. Aksi halde maalesef mumlar yükselmiyor arkadaşlar. MACD önemli bir göstergedir. Ichimokusar'la baktığımızda endeksin durumuna Tenkan-sen ortalamamızın kırıldığını görüyoruz. 9 periyotluk güçlü bir destek. Ama Kijun-sen artık 1340 TL seviyesinde. Bakın Kijun-sen yani 26 periyotluk ortalamamız da majör trend çizgisinde. Yani parabolik SAR'da negatifte mutlaka mumların altında yanmalı. Yani 1340 TL endeksimiz için çok önemli arkadaşlar.
Yurt dışında bir problem yok. Vadeliler Amerika gayet yoluna devam ediyor. Görüyorsunuz bizdeki satıştan hiç etkilenmedi. Nasdaq aynı şekilde. Vallahi yoluna devam ediyorlar. VIX korku endeksi artı 4 yapmış. Yükselmiş ama hala düşük seviyelerde genele baktığımızda. Biz kendimize bakacağız. Umarım tekrar endeks toparlar. Yukarı doğru en azından 1340'lardan tepki alır ve tırmanışını sürdürür. Şimdi BRKSN Yalıtım hissesinde başlayalım. Şimdi MACD negatifti arkadaşlar. Bir kere trendi negatif haftalıkta. Kijun Sen ortalamasında tutunmuş gözüküyor. 26 periyotluk ortalamada tutunmuş gözüküyor. Bu ortalama desteği tam 10.30 TL'de, tam onun üzerinde. Burayı aşağı kırarsa problem, kırmazsa tepki verip şu 12.25'leri geçmesi gerekiyor. Parabolik sarı noktaları mutlaka mumların altında yanmalı. Parabolik sar negatifte. Şöyle bir genel durumuna baktığımızda şimdi yükselen bir majör trend çizgisi var. Bunu kalın siyahla gördüğünüz. Bir de bir minör trend çıkışı yapmış. Görüyorsunuz ince siyah çizgi. Bir kere bunun son noktası bu minör trend çizgisinin kırıldığı yer teknik stoptur. Yani 9.30'lu seviyeler, bakın 9.40 TL seviyeleri şu minör trend çizgisinin altına kırıldığı yerde teknik stop olmak gerekir. Çünkü minör trend kırıldığı zaman majör trende temas etmek ister arkadaşlar hisseler. Bu sebeple şu aradaki zarara katlanmamak için bu olası kırılımdan bahsediyorum tabi. Buradan tepki alma ihtimali de yüksek. Oralarda teknik stoplar çalışabilir. Bunun yanı sıra ortalamalarına baktığımızda 21 haftalık kırmızı EMA 21 ortalamamızın destek olarak çalışması gerekir. O da tam 10 TL seviyesinde. Eğer 10 TL'ye kadar geri çekilip bu şey de olabilir arkadaşlar. 9.95, 9.96 hani birkaç kademe fark etmez. Buralardan destek alıp yukarıya doğru tırmanırsa olumlu bir gelişme olacak ve 11 TL'deki şu 5 ve 9 haftalık dirençlerini geçmesi gerekiyor. Ama 10 TL'deki destek kırılırsa minör trend çizgisi yani 9.50 9.40 TL seviyelerindeki bu minör desteğimizi tutması gerekiyor. Onun kırılım yeri teknik stoptur normal şartlarda. Günlük periyotta baktığımızda 100 günlük ortalamaya kadar indiğini görüyoruz. 100 günlük ortalama desteği de 10 TL'dedir. Şu an hisse 10.33 TL'de. Bu sebeple olası geri çekilmelerde 10 TL'den destek almasını bekleriz. 10 TL'den destek alamazsa 9.50'lerden 9.60'lardan destek almalı. Zaten oradan da alamadığı takdirde dediğim gibi arkadaşlar herkes kendi kararını verebilir. Ichimokusar tekniğinde parabolik SAR 4 haftadır negatifte ve Kijun-sen desteğinde tutunmuş dediğim gibi mutlaka yukarıya doğru tepki vermeli.
ENJSA'da durum nedir? ENJSA'da yükselen üçgen içinde hareket ederken bir yıldan uzun süredir, yani pandemi düşüşünden itibaren yükselen kanalın arkadaşlar kırıldığını görüyoruz. Bakın burası uzun vadede düşünmeyenler için, hani kısa orta vade için teknik analizine baktığımızda teknik stop seviyesidir bu. Grafik analizi metotlarında teknik stop seviyesi 10.80 TL. Şu an hisse 10.47'de yukarıya doğru tırmanıp kendini üçgen yükselen kanalın içerisine atamazsa bu daha da aşağılara inme potansiyeli gösterecektir muhtemelen. Ama dediğim gibi şurada 50 haftalık bir destek seviyesi var. 10.18'li seviyelerde, 10.15'li seviyelerde. Buradan en azından bir destek alması gerekir. Zaten son nokta artık 10.15'li seviyeler. Buranın da altına kırıldığı senaryoda 8.85'e kadar geri çekilme yaşayabilir. Yani daha da geri çekilecekse dediğim gibi 10.15'leri kırmaması gerekiyor. MACD negatifte. Yine MACD'de de trend yok. Günlük periyotta baktığımızda tam EMA 200'e kadar inmiş, hatta EMA 200'ü kırmış. Bu iyi bir görüntü değil. Bakın 200 günlük ortalama 10.50 TL'de. Hisse şu an 10.47'de. Hani buradan tepki vermesi gerekir normal şartlarda. ICHIMOKUSAR tekniğinde parabolik SAR negatifte. Mumlar Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamadan aşağıya kırmış. Bulut desteği çok aşağılarda 8.60 TL seviyelerinde. Ki hani buluta kadar inerse bulutun Senko ıspanağı desteğinden ortalamasından destek alma ihtimali yüksek ama arada bayağı bir fark var. Bu sebeple haftalıkta en azından 50 haftalık şu yeşil ortalama referans alınırsa 10.15 TL seviyesi daha mantıklı olacak gibi gözüküyor. Tabii herkes yine kendi kararını veriyor arkadaşlar. BERA hissesinde ne var? Bera'nın şöyle bir iyi bir primi var. Güzel kazandırmış. Pandemi dibinde, yani 2020 Mart'ta bu hisse 1.98 TL'li seviyelerdeyken hisse 28.5'lara kadar tırmanmış. Ciddi bir prim. Bu saatten sonra ne olur? Bu saatten sonra arkadaşlar ortalamaları çok yakından takip etmek gerekir. Eğer burayı bir ikili dip tepeye çevirirse olası geri çekilme durumunda 5 haftalık ortalama desteği, yani 25 TL'nin kırıldığı durumda mutlaka şu 24 TL'li seviyelerde tutunması gerekir. Son noktası neresidir? Bence EMA 21'dir. Yani 21,5 TL'nin altına düştüğü yer stop noktasıdır haftalık periyotta. MACD'nin negatife döndüğünü görüyoruz. Bugünkü tavan hareketiyle mavi turuncu yukarıya doğru kesmeye doğru yönelmiş ama Bu kesişim olup şuradaki direnci yani 28,5 TL direncini hacimli bir şekilde yukarıya kırarsa belki bir tur daha yapacak mı diye düşünülebilir. Ama buradan 28,5'u geçemeyip sert bir şekilde geri gelirse dediğim gibi son noktası 21,5 TL seviyesindeki EMA 21 ortalamasıdır. Ichimokusar tekniğinde parabolik SAR negatifte. Mum Tenkan-sen ve Kijun-sen'in üzerinde, problem yok. Bulutun üzerinde. Chikou ortalaması da mumların üzerinde. Mutlaka bakın pardon, parabolik SAR son hafta mumların altında yanmış. Hani bugünkü tavan hareketiyle mumların altında yanmış. Ichimokusar'ın bütün parametreleri pozitifte. Dediğim gibi burası ikili tepe olursa problem olur ama yukarıya doğru hacimli bir şekilde kırılmaya devam ederse bir problem olmaz diye düşünüyorum. Tabii yakından takip etmek lazım. AYCES hissesinde ne var? Beğenmedim grafiğini çünkü şöyle iğne uçlar, sert gökdelen formasyonu, geri çekiliş, volatilitesi yüksek hareketler. Günlük periyoda baktığımızda mumların düzensizliği zaten karşımıza çıkıyor. Şimdi burada bakmamız gereken seviye şu. Önce bir primine bakacağız. Bu hisse nereden nereye gelmiş? 2020 Mart ayında, yani geçen yıl 5.90 TL seviyesinden 124 TL. Böyle bir şey yok. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Yani burada her seviyede alan neredeyse kazanmış. Bu seviyeden 125 TL'den hisseyi 45 liraya kadar düşürmüşler. Ciddi bir işlem, olay. Şimdi bu hissede bir kere takip edilmesi gereken teknik seviye 44 TL'nin altına bir kere 45 TL'nin altına kırmaması gerekiyor. 45 TL son noktadır. 45 TL'nin altı problem olur. MACD negatifte, mavi turuncuyu aşağıya kesmiş. Ortalamalarına baktığımızda tam 50 haftalık ortalama desteğinde. Yani buradan tepki alması gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Yeşil ortalama EMA 50. 55.50 TL seviyesi. Buradan mutlaka destek alması lazım. Ama burayı da kırarsa, taban taban giderse 40 TL'ye kadar geri çekilme isteği duyabilir. Çünkü 100 haftalık ortalama desteği 40 TL'de. Mutlaka bu destekler takip edilmeli. Günlük periyotta durumu ne? EMA 200 dahi aşağıya kırılmış. Günlükte durumu iyi değil. Haftalıkta Ichimokusar tekniğine baktığımızda haftalıkta arkadaşlar bulutun altına kırmış artık. Hani istemeyeceğimiz en son görüntü bu. Parabolik SAR 2 haftadır negatifte, bulutun altında. 9 ve 26 periyotluk ortalamaların altındayız. Chikou Span mumların içine girmiş durumda.
Grafiğini açıkçası beğenmedim. Düzelmesi için ne olması gerekir grafiğin? Bir kere öncelikle haftalık periyotta şu MACD'nin mutlaka yeşile dönmesi gerekiyor. O bir şart öncelikle. Histogram yeşil olacak. Mavi turuncu yukarı kesecek. İkinci olarak bulutun Senkou Span B direnci yani 64.90 TL direnci yukarıya doğru kırılacak. Daha sonrasında hem Tenkan-sen ve Kijun-sen direnci hem de bulutun Senkou Span A direnci aynı seviyede. Bu da 76.90 TL seviyesinde. Yani 76.90'ların 95'lerin de yukarıya hacimli bir şekilde kırılıp parabolik sarın noktalarının mumların altında yanması lazım ki bu hisse yeni bir atak yapsın ama maalesef teknik görünümünü çok içime sinmedi diyeyim. Umarım tekrardan yukarıya doğru atak yapar, yatırımcısı kazanır. Bakın görüyorsunuz durumunu. Mutlaka yakından takip etmek gerekiyor. CEMAS hissesinde ne var? Bugün çok arkadaşlar negatif yorumlar gördüm Cemaş'la ilgili. Sebebi de sanırım bugünkü -5. Bakın şimdi Cemaş'ta ne dedik? Yükselen majör trend çizgisinin altına kırılım yeri teknik stoptur arkadaşlar. Bakın. 1.70 TL, 77 TL teknik stop seviyesi. Hani bu seviyeden sonra almanın ne mantığı var onu anlamıyorum. Çünkü grafiğe baktığımızda zaten şu trend kırılımlarından sonra bir düzeltmeye girdiği aşikar zaten hisselerin hangi hissede olursa olsun. Bu şu an 1.14 TL'de. MACD negatifte, mutlaka MACD'nin histogramın yeşile dönmesi ve mavinin turuncu yukarı kesmesi gerekiyor. Bakın haftalıkta. CEMAS hissesinde de bu şekilde. Bunun yanında haftalıkta artık ama 200'e kadar inmiş arkadaşlar. Bakın tam destek üzerinde artık buradan bir tepki alması gerekiyor. Yani 1.13 TL'den bir destek alması gerekiyor. Bunun altına da kırarsa zaten problem yani. Hani artık geleceğe son noktaya gelmiş. Daha nereye indirecekler diye soruyor insan. 1.13 son nokta. Buradan destek tepki alıp mutlaka şu 1.26 TL seviyesindeki 100 haftalık ortalama direncini yukarı kırması lazım. ICHIMOKUSAR tekniğinde bulutun dahi altına inmiş. Niye bu kadar kötü oldu bu grafik anlamadım. Cemaş'la ilgili haberler vesaireler vardı. Çok yakından takip ettiğim hisse değil ama duymuştum. Şimdi mutlaka arkadaşlar bakın şu bulutun 1.28 TL'deki Senkou Span B direnci mutlaka geçilmeli zaten. Hani şu bulutun bir kere üzerine atması gerekiyor. Bu öncelikli şart. Bunun yanı sıra Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamaların üzerine çıkıp parabolik sarı noktaları mumların altında yanmalı. Bu ise takip edilmeli ama haftalıkta Ichimoku-sar'ın da parametrelerin negatifte olması düşündürüyor. Şu an tek takip edilmesi gereken, umarım haftalıkta şu EMA 200 kırılmaz. Bir de haftalıkta yani günlükte de değil arkadaşlar. 200 haftalık ortalamaya kadar çekilmesi ciddi bir olay.
Bayağı bir yormuş yatırımcısını açıkçası. Şöyle bakıyoruz. Tabii bu hissenin geçmiş grafiklerinde de arkadaşlar ciddi hani manipülatif hareketler gözüküyor grafikte gördüğünüz gibi. Umarım tekrardan atak yapar. Tepede alan yatırımcısı kazanır. Vallahi yatırımcının kaybetmesi üzüyor açıkçası. Bu şekilde durum arkadaşlar. Destek alması lazım. Bugünkü analizler bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize ekler, analizini yaparız. Sıfırdan borsa grafik analiz eğitim seti hazırladık. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için grafiği okuyarak bir hisse nerede alınır, nerede satılır. Örneğin bakın şu hissenin şu yükselen majör trend çizgisi kırılımından sonra alınması intihar. Çünkü bu kırılım demek, teknik kırılım demek bu mumların artık negatif trende girdiğinin göstergesi. MACD negatifte, trend yok. 12-26 periyotluk ortalamalar negatifte. Ichimokusar'da bulutun altına inmiş. Chikou negatifte. Parabolik SAR sıkıntı. Tenkan Sen Kijun Sen'i aşağıya kesmiş. Senkou Span AB destekleri kırılmış. Hani bu hissenin bu CEMAS özelinde söylemiyorum. Birçok hissede bu durum mevcut. Bu sebeple bir hisse almadan önce mutlaka teknik grafiğini okuyup o şekilde karar vermek gerekiyor. Eğitim konusunda destek olurum. DM üzerinden ulaşabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.